Merhaba arkadaşlar, 22 Ekim'den merhaba. Aslında videomuz 12 Ekim gününde geçmektedir ve 12 Ekim'de çekilmiştir. Ama ben o gün nedense videoya hiçbir açıklama yapmamışım, hiçbir merhaba dememişim, hiçbir şey söylemeden direkt dalmışım, çekmeye başlamışım. Neden öyle yaptım bilmiyorum. Videoya sabahın 8'inde başladım. Sanırım henüz afyonum patlamamıştı. Kafam yerinde değildi. Onunla ilgisi olabilir. Hiç sabah insanı değilim. Kahvemi de içmeden güne başladıysam hele hiç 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 kendime gelemiyorum. Böyle önden bir azıcık da olsa video ile ilgili size bir info, bir bilgi vermek istedim. Gerçi başlıkta okuduğunuz zaman çoğunluğunu anlayacaksınız videonun, hani açıklama yapmasam bile, ama illaki benim bir konuşmam lazım. Konuşmayı çok severim. Hepiniz biliyorsunuz artık beni takip eden sevgili güzel insanlar. Ay çeneme vurdu. Kahvemi içtim de bugün o yüzden. <laughs> Arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz üzere bu video Jinsu'nun doğum günüyle alakalı. Bugün sizinle, bugün diyorum artık hani videoyu bugün tek bir parça olarak izleyeceğiniz için. Bugün sizinle Gangnam'a gidiyoruz. Jinsu'ya doğum günü hediyesi almak istiyorum ve o hediyeyi de Gangnam'da bulabilmiştim. Daha sonra da hepsinden önce sabah uyanır uyanmaz Kore'nin yemek sepeti gibi olan bir uygulaması var, Coupang Eats diye. O uygulamadan bizim eve en yakın olan Parisbaguette adlı pastaneden Jinsu'nun sevdiği, sevebileceği tatta böğürtlenli, yaban mersinli böyle güzel bir kek ısmarladım. Sabah 8'de eminim uygulamadan bana o pastayı getiren çalışan bile şaşırmış olabilir. Neden bir insan sabahın 8'inde yaş pasta ısmarlar diye. Ama buradaki şubesinde kalan son istediğim pasta oydu. Başka yoktu. Tek kalmıştı. Gün içerisinde satılmasını riske atmak istemedim. Sabah 8'de evden çıkmadan hemen alıp dolaba koymak istedim. Birlikte dolaba koyuyoruz ve daha sonra da birlikte Gangnam'a gidip Jinsu'ya doğum günü hediyesi seçiyoruz. Şimdi pasta aldığım anlara birlikte ışınlanalım. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım, gidiyorum Gangnam'a Jinsu'ya hediye bakmaya. Yüzüme 3 beden büyük gözlüklerimi taktım. Niye? Çünkü üşendiğim için bugün ne güneş kremi sürdüm ne bir şey sürdüm. Sıfatım şu. Biraz da olsa o sıfatı şöyle bir kapatıp kendimi iyi hissetmek istediğim için büyük gün kurtarıcı güneş gözlüklerimi taktım. Hep beraber gidelim. Bizim evden Gangnam'a gitmek için önce otobüse binmem gerekiyor. Daha sonra metroya biniyorum. Şimdi metroya doğru yürüyeceğiz birlikte. Biraz da etrafı göstereyim size ışıklarda beklerken.
Bu sabah eve sipariş verdiğim keki, Jinsu'nun doğum günü kekini bu parisbaguette'nin bizim eve yakın olan şubesinden aldım. Parisbaguette de zaten inanılmaz meşhur. Kore'nin en meşhur, en ünlü ve gerçekten en iyi pastanesi diyeyim size. Bütün hamur işleri, unlu mamuller, her şey var. Bu şubesi bayağı küçük ve dışı biraz böyle bakımsız gözüküyor. Ama normalde çok daha büyük, düzgün şubeleri oluyor. Neyse, dışı o kadar da önemli değil. Verdikleri hizmet ve içeride satılan şeyler taze ise gerisi çok da sorun değil. Şimdi metroya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Gangnam'dayız. Shoopen diye bir tane marka var. Kore markası. Gayet güzel ayakkabı modelleri oluyor. Ben birkaç ay önce Ebru ile buraya geldiğimde, hatta o gün siz de benimle birlikteydiniz, izleyenler bilir. Buraya geldiğimde Ebru'yla daha Jinsu'nun doğum gününe çok fazla olmasına rağmen buradaki bir shoopen mağazasından ayakkabı beğenmiştim. Daha sonra kontrol ettim ki shoopen bizim eve çok yakın olan, böyle yürüyerek 10 dakika olan bir AVM'de de var. Ama o AVM'nin online stoklarından kontrol ettim. Maalesef ayakkabı orada yok. Gangnam mağazasında birkaç tane gözüküyordu. Ben de gelip almak istedim buradan. O yüzden Gangnam'dayız. Hem de en son yine Ebru ile gelmiştim. Aylardır, aylardır gelmiyorum. Geleyim bir değişiklik olsun dedim. Etrafı biraz yürürüm, turlarım vesaire diye. Hem size biraz gösteririm etrafı. O yüzden buraya geldim. Bu arada Jinsu'nun doğum günü bu akşam hemen. Yani pasta dolapta zaten sizinle birlikte koyduk. Ayakkabıyı bulup almam lazım. Eğer ki buradaki şubesinde de yoksa ayakkabı, çünkü bazen online'la mağazadaki stoklar birbirini tutmayabiliyor. Yoksa yine hangi şubelerinde olduğunu bu şubesinden öğrenip oraya da gitmem lazım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Buradan mı alacağım yoksa başka şubesine gitmek zorunda kalacak mıyım? Ben de hiç bilmiyorum. Ama bu aralar çok yoğun çalıştığım için son güne kaldı hediye ve bugün almak zorundayım. Umarım alabilirim. Keşke şu anda videoyu benimle yani aynı böyle eş zamanlı izleyebiliyor olsaydınız, bana dua edin de bulayım derdim ama siz bu videoyu izlerken Jinsu'nun doğum günü bitmiş olacak. Hatta benim doğum günüm gelmiş ve geçmiş bile olabilir. Çünkü Jinsu'nun doğum günü 12 Ekim, benim doğum günüm 19 Ekim. İkimiz de terazi burcuyuz.
Şimdi söylediğim mağazaya gidelim. Evet arkadaşlar, aradığım mağazayı buldum. Shoopen. Buradan alacağız Jinsu'nun hediyesini birlikte. Bu arada arkadaşlar bu çok kötü bir mağaza değil ama böyle wow, harika, süper, çok yüksek fiyatlı öyle aman aman lüks bir mağaza da değil. Normal, orta kalitede güzel modelleri olan, alınca yine uzun süre rahat rahat giyebileceğiniz ayakkabılar satıyor. Yani fiyat performans ürünleri satıyor. Ben Jinsu'ya bundan bir tık daha iyi başka bir markadan hediye almak isterdim. Ama Jinsu'nun çok kalıplaşmış bir zevki var. Hem giyimde hem ayakkabıda. Çok böyle basic, sade tasarımlardan hoşlanıyor. Öyle bir moda zevki var. O yüzden de gidip kafama göre her markadan, her yerden ayakkabı alamıyorum. Şu an evde zaten giydiği ve çok sevdiği ayakkabısı var. Artık eskidi. Ona çok benzeyen bir modeli başka hiçbir markada bulamadığım için, bu markada bulabildiğim için buradan alacağım. Bir de şöyle bir şey oldu. Geçen ay zaten indirimde bulunca onu almak istediğim Adidas bir terlik vardı. Spor terlik. Onu aldım. Yine onun çok sevdiği bir markadan şapka aldım. Ama onları indirimdeyken aldığım için hemen o anda ona verdim. Çünkü denemesi gerekiyordu. Olmuyorsa değiştirmemiz gerekiyordu. Yani iki tane hediyesini önden almış oldu. Bu üçüncü hediyesi olacak. Bir tane ayakkabıya güzel kallafi bir ücret ödeyip onu hediye etmek isterdim. Ama onu yapamayınca ben de hediyeyi böyle birkaç parçaya böldüm. Öyle söyleyeyim. Bugün sizinle son hediyesini alıyoruz. Umarım numarasını bulup alabiliriz. Hadi mağazaya girelim.
Arkadaşlar Jinsu'nun hediyesini aldım. Çok şükür sorunsuzca buldum. Dışarıda bir tane kutu vardı. O kutudaki ayakkabıyı kontrol ettim. Arkadaşlar konuşmaya içeride başladım ama arkamdaki müziği fark edip kesin buradan telif yerim diyerek hemen dışarı çıktım. Burada devam edelim. Ne diyordum? Ha. İki tane ayakkabı vardı orada. Bir tane açıkta teşhirde olan, videonun başında yani mağazaya girdiğim anda size gösterdiğim. Bir tane de kutuda vardı. O kutudakini ben kontrol ettim, lekeli. Aman Allah'ım dedim, ya teşhirden ve ya teşhir ürün ve bu kutudaki üründen başka ürün yoksa. Hemen gittim kasadaki kıza sordum, dedim bu hediye olacak. Bunda biraz leke var. Acaba deponuzda yenisi var mıdır? Başka var mıdır aynı numaradan? Sağ olsun çok tatlı, çok kibar bir kızdı. Hemen gitti benim için aradı, buldu, ilgilendi, getirdi. Çok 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 teşekkür ediyorum kendisine. Gerçi bu videoyu izlemeyecek, izlese de anlamayacak ama ben yine de teşekkür etmek istiyorum. Tabii kendisine zaten ayrıca korece bir şekilde teşekkür ettim. Çok şükür hediyemi aldım. Burada bizimle. Çok mutluyum çünkü hallettim. Aslında New Balance'dan ya da Nike'dan bir tane de şort mu alsam diye düşündüm. Şapka almıştım da söylediğim gibi. Bir de terlik almıştım. Ama dedim ki hani ayakkabı düşündüğümden daha da uygun fiyata geldiği için bir de bir hediye daha alabilirim diye düşündüm. Kafamdaki bütçeyi aşmadığı için ama sanırım sezon sonu olduğu için güzel adam akıllı hiçbir şort bulamadım. 4 tane mağaza gezdim. Yok. Şimdi hazır Gangnam'a kadar gelmişken burada güzel büyük bir daiso var. Birlikte oraya da gidelim. Oradan bir tane happybirthday, iyi ki doğdun süslemesi almak istiyorum. Böyle pasta, hediye, o süsler falan, böyle bir ortam hazırlamak için. Aslında evimizde happybirthday yazısı var ama tam 5 senedir her sene aynı yazıyı kullanıyorum Jinsu'nun doğum günü için. Bu sene artık onu biraz değiştirmek istedim. Bir de abur cubur vesaire bir şeyler almak istiyorum demiştim ya hani pastanın yanına. Onları da Daiso'dan halledeceğim. Daiso'da gerçekten çok fazla çeşit oluyor abur cubur vesaire de ve marketten, bakkaldan fiyatları da daha uygun oluyor. Birlikte şimdi Daiso'ya gidelim.
Evet arkadaşlar, Daiso'dan alacaklarımı da aldım. Onları size evde gösteririm. Daiso'dan çıkınca gözüme şuradaki McDonald's çarptı. Sadece girip bir hamburger yesem mi diye düşündüm. Ama vazgeçtim çünkü akşam zaten bir sürü abur cubur ve pasta yiyeceğim. O yüzden bu kaloriyi es geçiyoruz şimdilik. Akşam kalorilere saklıyorum kendimi. Buraya gelirken otobüs ve metro yapmıştım. Çünkü gideceğim mağazaya metro çıkışına çok yakındı. Ama şimdi giderken otobüsle tek aktarmayla gidebiliyorum. Otobüsü her zaman tercih ederim metro eğer ki zamanım varsa. Birlikte otobüse binip şimdi evimize gidelim. Evde de bir sürü işim var. Önce evi temizlemem gerekiyor. Daha sonra odayı hazırlamam gerekiyor. Vesaire vesaire. Jinsu işten eve döndüğünde ona hep beraber hello diyeceğiz. Çekebildiğim kadar sizin için çekeceğim. Sadece Jinsu'nun ilk girdiği, pastasını üflediği vesaire anları çekmeyi düşünmüyorum. Şimdiden söyleyeyim. O anlar bize özel kalsın istiyorum. Şimdi buradan otobüse bineceğim. 2 dakika kaldı otobüsüme. Çok şanslıyım. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi evdeyim, geldim, azıcık dinlendim ve hemen size Daiso'dan aldıklarımı gösteriyorum hızlıca. Şimdi Daiso'dan neler aldım? Öncelikle şöyle bir tane Haribo aldım. Jinsu bu Haribo'nun altın ayıcıklarını gerçekten çok çok seviyor. Pastanın yanında gerek yoktu. İkisi de tatlı ama ben sadece sevdiği şeyleri ona almak istedim. Yemezse de yemesin kalsın. Bu böyle 1500 wondu. Korelilerin genelde alkolün yanında atıştırmalık olarak tükettiği ama bizim normalde gündelik hayatta da çok sevdiğimiz böyle kurutulmuş Dana etinden yapılmış böyle bir tane et aldım. Bu da 2000 wondu. Kore'ye gelirseniz ve domuz eti yemiyorsanız dikkatle seçerek bunun dana etinden yapılmış olanlarını mutlaka deneyin. Çok çok güzel oluyor. Böyle iki tane fıstık aldım. Bu Jinsu'nun sevdiği, bu benim sevdiğim. Bu ballı kavrulmuş fıstık. Şöyle 55 gramı Daiso'da 1000 won'a satılıyor. Bu da benim sevdiğim, yine kavrulmuş ama tuzlu. Ballı değil de tuzlu fıstık. Bu da yine 55 gramı 1000 wondu. Böyle aldım. İki tane fıstık bize. Türkiye'de Lay's'e benzetebileceğiniz bir tane şöyle cips aldım. Belki havuz videosunda bunu sizinle birlikte yemiş olabiliriz. Hatırlamıyorum. Orada bir tane bir şey yedik ama ondan aldım. Bunu kesinlikle öneririm. Kore'ye gelirseniz ve tuzlu bir cips arayışına girerseniz bunu, yani soğan aromalısını ya da orijinalini, bunun mavi paketi var, onu deneyebilirsiniz. Bu da 2000 wondu, büyük boyu. Şunu aldım kendime, artık bu Türkiye'de de olan sivilcelerin üstüne yapıştırılan sivilce bantlarından aldım ama Daiso'dan hiç almamıştım. Aldıysam da bu markayı almamıştım. Denemek istedim. Bu aralar böyle biraz büyük kistik sivilcelerim çıkıyor. Onun için aldım. İçinden 68 tane çıkıyormuş. Bu da 2000 wondu. Yine aynı markanın sivilcelerin üstüne sürülen ve sivilceleri biraz hafifleten, o kızarıklığını alan solüsyonunu aldım. Bunu birlikte bir açıp bakalım. Kutunun içinden böyle bir ürün çıktı. Uç kısmı şöyle normal merhem gibi kolay uygulanabilir. Happy Birthday yazısı alacağımı söylemiştim. Sadece bunu bulabildim. Bu şekilde şu balon gibi şişirilenlerden var ya, onlardan. Aslında böyle almak istemiyordum. Bizim şu an evimizde olan keçe kumaştan kesilmiş bir Happy Birthday yazısı. Ben böyle bu kadar uğraştırmalı, işte kurması zahmetli, daha sonra indirince işte tekrar kullanılması bayağı bir zor olacak bir şey almak istememiştim. Hani bu sene alayım, seneye de kullanırım diye düşünmüştüm. Bu da şey gibi oldu. Çocuğa ayakkabıyı bir numara büyük alayım, seneye de giysin gibi oldu ama <laughs> hani sonuçta hepsi aynı Happy Birthday yazısı. Bir kere aldığımı birkaç yıl kullanabilmeliyim. Gerek yok hani onun tüketim çılgınlığı yapmaya Happy Birthday yazısında. O yüzden böyle bir şey almak istememiştim. Mecbur kaldım. Bu Daiso'da başka hiçbir Happy Birthday çeşidi yazısı yoktu. Bunu içinden çıkan şu çubuklarla nefesinizle bir şişirmeniz gerekiyor. Ama içinden tam 13 tane harf çıkıyor Happy Birthday totalde. 13 tanesini tek tek öyle şişirmekle uğraşmak istemedim açıkçası. O yüzden de şöyle bir tane el pompası aldım en basit düzeneklisinden. Bilmiyorum bunun ucu bu balonların girişine uyacak mı, ne olacak, ama en azından bir şansımı deneyeyim dedim. Bunu mecbur kalıp kendi nefesimle şişirmek zorunda kalsam bile bu evde dursun, her zaman lazım olabilecek bir şey diye düşünüp bunu aldım. Bu 3000 wondu. Bu basit pompa da 1000 wondu.
Sonra Jinsu'ya doğum günlerinde yıllardır balon şişirmediğimi fark ettim. En son sanırım galiba ben onu hazırladığım bir ilk doğum gününde balon şişirmiştim. Dedim ki hadi bu sene de bir balon şişirelim, böyle ortam biraz canlansın. Zaten kocaman balonlu happybirthday yazımız da olacak. Niye balonumuz eksik olsun dedim. Bir de böyle içinden konfetiler olan şöyle tatlış balonlar aldım. 6 tane, yok 5 tane varmış ama hepsini şişirmeyeyim bilmiyorum. Zaten o aşamayı birlikte yapacağız ya da bitmiş halini size gösteriyor olacağım. Ve Jinsu'ya aldığım ayakkabıyı paketlemek için şöyle bir tane kalpler olan üstünde kaplama kağıdı aldım. Doğum gününden alakası olarak <laughs> şöyle bir tane sabun kabı aldım. Bu lazımdı evde. Cilt bakım için kullandığımız bir tane sabunumuz var, maske yerine kullanılan. Onu işimiz bitince koyacak bir yer bulamıyorduk. Bunu aldım. Bu da 1000 wondu. Tabii ki de Daiso'suz videom olmayacağı gibi marketsiz videom da olmaz. Marketten sadece 2 tane sebze aldım. Onlar da nedir? Bir şöyle mantar aldım. Bir de yine o şu Çin lahanasından aldım. Bu aralar ben bir Çin lahanasına düştüm arkadaşlar. Sabahları kahvaltıda genelde haşlanmış yumurta yiyorum. Özellikle çalıştığım günlerde çok pratik olduğu için. O haşlanmış yumurtaları bu yaprakların içine dürüp dürüp yiyorum. Çok güzel oluyor. Bunun fiyatı 1670 wondu. Mantar da 1900 wondu. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi hemen evi temizliyoruz. Odayı süsleme aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, oturma odasındaki halının üstüne şöyle güzelce yayıldım. Şimdi öncelikli olarak şu baloncukları nasıl şişireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bunun şurada şöyle bir açılma kısmı var ama açtıktan sonra geriye kapatabilir miyim, nasıl olur bilmiyorum. Riske de atmak istemiyorum. Çıkıp bir daha balon almaya gidemem. En kötü böyle şişirmeden yapıştırmak zorunda kalabilirim yazıyı. O yüzden bunu önce bir YouTube'dan videosu vardır kesin diye düşünüyorum. Ona bir bakacağım, izleyeceğim. Ondan sonra yapacağım. Muhtemelen şuradan açılacak ve geri yapıştıracağım ama riske atmak istemiyorum dediğim gibi. Öncelikli olarak o yüzden balonları şişirmekle başlayayım dedim. Balonları şişirirken de şundan fayda almayı denemeye çalışacağım. Çünkü 5 tanesini hepsini şişirmeye karar verdim ve hepsini nefesimle şişirmekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü daha bir sürü yapacak işim var. Enerjim bana kalsın yani. Ve şu aldığımız ayakkabıyı paket yapacağız. Ayakkabıyı da bir kere daha göstereyim size. Şöyle gayet günlük, hem spor gibi hem klasik gibi düz bir ayakkabı. Jinsu böyle seviyor. Giyim zevki de böyle. Hep siyah giyer genel olarak. %80 siyah giyer. Çok öyle desenli vesaire şeyleri, giysileri sevmez. Ayakkabı tercihleri de hep öyledir. O yüzden ben de hiç risk almadım. Beğeneceğine emin olduğum bir ayakkabı aldım. Dediğim gibi şu anki ayakkabısına zaten çok benziyor.
Arkadaşlar bütün balonlarımız şişti. O 1000 won'a aldığım gerçekten dandirik denilebilecek pompa o kadar güzel işime yaradı ki iyi ki almışım. Çok tatlış oldular. Şunlara bakın. Şimdi benim doğum günüm de önümüzdeki hafta olduğu için Jinsu'nun ekstra hiçbir şey hazırlamasına gerek kalmayacak. Bu balonlar, bu perdelerin üstüne birazdan happybirthday yazımızı da takacağız. Onlar falan böyle dekorasyon hazır olacak. Jinsu bir pastasını alacak, o kadar. Hediyesini de zaten verdi. Hediyesini de o da önden verdi bana. Benim ona iki tane hediyesini önden verdiğim gibi. Bu arada şu happybirthday yazısının H'sini şişirmiş bulunmaktayım. YouTube'dan video izleyerek şişirdim. O videonun da şuraya bir yere screenshot'ını ya da açıklamalara kanalın videonun linkini bırakırım. Bunu da yine pompayla şişirdim. O içinden çıkan ufak çubuklarla 13 tane harfin gerçekten şişmesi çok zor. H harfiyle başladık. Kalan 12 tane harfi de şişirip buraya da yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, happybirthday yazımız bitti. Bayağı bir uğraştırdı. Yani gidip şu hediyeyi arayıp bulmak, seçmektense size gerçekten yemin edebilirim ki şunu şişirmek ve oraya monte etmek beni daha çok zorladı. Ama sonunda bitti. Balonlarımız da böyle hazır. Masamı da genel olarak hazırladım. Hediyeyi de altına koydum. En son buraya pasta gelecek. Bu boş tabakların içine işte fındık, fıstık, cips birlikte aldığımız abur cuburlar da olacak. Böyle oldu şimdilik. Tabii burayı böyle karanlık düşünün. Ortada da pasta. Bu odanın kapısını kapatmayı düşünüyorum. Su eve girerken zaten kapı şifreli olduğu için dit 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 diye o şifrenin girilme sesi duyulduğu anda hemen şeyleri yakacağım. Mumları yakacağım. Evet arkadaşlar, her şeyimi hazırladım. Şöyle ışıkta da göstereyim size. Az önce boş halini gördünüz zaten. Şimdi pastalı halini görüyorsunuz. Mumları Jinsu eve geldiğimde yakacağım. Dediğim gibi böyle blueberry'li, yani yaban mersinli güzel bir pasta aldım. 7 tane mum istemiştim. Onları da koydum üstüne. Arkadaşlar, Koreliler doğum günlerinde yosun çorbası içiyorlar. Yosun çorbasının sağlığa çok faydalı olduğunu düşünüyorlar.
Daha sonra bu yosun çorbası ile ilgili bilgileri yazarım şuraya alta bir yere. Oradan okursunuz. Şimdi çok fazla vaktim yok. Hemen yosun çorbası teslim edildi. Sipariş vermiştim. Geçen yıllarda kendim yapmıştım. Bu sene hazır almayı tercih ettim. Neyse. Onu teslim alıp onu da hazırlamam gerekiyor. Sofraya eklemek için ki Jinsu geldiğinde sadece mumları yakıp sürpriz bir şekilde doğum gününü organize edebileyim. Şimdi birlikte yosun çorbasını teslim alalım. Yosun çorbam da geldi. Şunun içinde. Onu şimdi açmıyorum çünkü sıcaklığını muhafaza etmesini istiyorum. Yanında böyle pançanlarını yani mezelerini vermişler. Onların hepsi şu anda buhar olmuş ama şöyle pilavını vermişler. Bir de servis olarak küçük bir yosun çorbası göndermişler. Bunu ben yerim muhtemelen. Arkadaşlar, burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sizin çok çok daha güzel doğum günleriniz olsun. Doğum günlerinizde yanınızda hep sevdikleriniz olsun. Sağlıklı bir şekilde yanınızda olsun. Siz de sağlıklı olun. Bugün doğum günü olan herkes happybirthday. İyi ki doğdu. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.